Kaza saat sekiz kırk beş sıralarında Kabataş Adalar Vapur İskelesi'nin de bulunduğu otobüs duraklarında meydana geldi. Kağıthane'den gelip Kabataş otobüs durağına yaklaşan İ E T T otobüsü bilinmeyen bir nedenle sürücüsünün kontrolünden çıktı. Trotuara atlayıp yolcu bekleyen taksiye çarpan otobüs hem onu hem de iskelede bankta oturan iki kadını altına alarak ilerledi. Çarpmanın etkisiyle taksinin altında sıkışan iki kadının yardımına çevredeki vatandaşlar yetişti. Denize doğru giden otobüs ise sürücüsünün son anda yaptığı hamleyle vapur iskelesine yöneldi. İskelenin girişini sıyıran otobüs burada bulunan büfeye çarparak durabildi. İkisi ağır on üç kişinin yaralandığı kaza sonrası olay yerine çok sayıda ambulans sevk edildi. Yaralılar ambulanslarla hastaneye kaldırıldı.
İçindeydim abi ben, yere düştüm zaten. Cam cam patladı, şey yaparız abi sonra. Var abi var, çok baya bir yanla hareket etti otobüs ya. Bir yanla hareket etti.
Ee, ben arabamı buraya park etmiştim. Buradan otobüsün frenleri boşaldı. Birden deniz otobüsü iskelesine girdi. Şurada tabelayı kırdı. Ticari taksi bekliyordu. Tic- ticari taksi sürükledi bütün gücünle. Orada denizde uçuyordu, az kaldı. Denizden direkt kıvırdı direksiyon yalnız şoför.
Oradan duramayınca direkt zaten Bursa'ya deniz otobüsüne geri döndü. Orada da bir taksiyi altına aldı. Direkt denize girmemek için bu tarafa kırdı. Bu tarafa kırınca da şuradaki bayana falan vurdu. Direkt buraya girdi. Milleti altına alarak gitti yani.
Peki otobüs ne taraftan geliyordu?
Otobüs buradan geldi döndü yani istikamet Kabat Karaköy Kabataş istikametinden.
Karaköy'den
Nasıl geldiği belli değil. Ya hızlı geliyor, fren sisteminde herhalde sıkıntı var. Frenleri tutmuyor dediler. Bayağı insanları falan yaraladı. Yani normalde sefer kalkmamış olsaydı daha çok yaralı olurdu.
ada vapuru da yeni kalkmış galiba. İskele boş.
beş dakika önce.